Manchester City, FA Cup finalinde Crystal Palace'a bir 0 mağlup oldu ve büyük bir sürprize imza attı. Wembley Stadyumunda oynanan mücadelede Eberechi Eze'nin 16. dakikada attığı gol Crystal Palace'a tarihi zaferi getirdi. Maçın kritik anları Manchester City, %78 topa sahip olmasına rağmen gol bulamadı ve büyük bir hayal kırıklığı yaşadı. Omay Marmuş 36. dakikada penaltıyı kaçırarak City'nin geri dönüş şansını elinden aldı. Crystal Palace tarihinde ilk kez FA Cup şampiyonu olarak büyük bir başarıya imza attı. Manchester City için sonuç ne anlama geliyor? Premier Lig'de beklentilerin altında kalan City, FA da kaybederek sezonu kupasız kapattı. Şampiyonlar Ligi'ne erken veda eden Guardiola'nın ekibi bu mağlubiyette moral kaybı yaşadı. City'nin gelecek haftaki bu oynamut maçı, Avrupa sıralaması açısından kritik bir mücadele olabilir.